Evet.
Bir gün sırf o tatlı için nerede yaşıyorsanız gelmek istiyorum.
Ben Kocaeli'ni her zaman bekliyorum.
Kesin geleceğim yani o tatlı için.
Hepinizi bekliyorum tabii ki
Ben de
Samsun
her zaman.
beklerim.
Kocaeli hattında bir köprü kurduk.
Ya mide, mide felci geçirmek istemiyorum.
Ya Kocaeli'ne giderken Tuzla'dan da geçiyorsunuz. Ben de beklerim kesinlikle.
Tuz da alıp gideyim değil mi oradan? <laughs> Bol bol tuz tüketirim.
Siz galiba
Vallahi süper.
Ne alaka şimdi, komik mi
Vallahi.
Ne güzel tatlı tatlı konuşuyorduk Durmuş'cum.
ya? Komik misin ya? Ben seni evime davet ediyorum, tatlı ikram edeceğim.
Ne gerek vardı? Buz kestik. İyi oldu bu sıcak havada.
Tabii tabii.
Evet Bilge.
Ben de tatlısını beğendim.
Ama güzel yap.
evet gerçekten çok
Maalesef çok güzel yapmışsın.
Maalesef güzel.
Ben de beğendim. Bir, bir tık bana şekeri fazla ve porsiyonu büyük geldi.
Boyut olarak sizinkisi biraz büyüktü, evet.
şekeri fazla değil.
Evet.
Ben ona dikkatimi çekti.
Bir tık büyüktü porsiyonu ve biraz şekeri fazla geldi.
Ama iki tane küçük yapacağıma dedi. Böyle de yapılıyor herhalde.
Aynen. Ya biz böyle yapıyoruz. Tek porsiyon satıyoruz.
Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Eline sağlık
Çok
Elinize
diyoruz.
teşekkür ederim.
sağlık.
Cream puff bir tık şekerliydi bence. Üzerindeki pudra şekerinden ya da çıtır kreminden de olabilir. Emin değilim ama çok lezzetliydi. Neredeyse yarısından fazlasını da yedim. Benim masamla veya benden sonraki masalara baktığımızda lezzet olarak benimkine yakın bir lezzetti.
Cream puff daha küçük bir porsiyonlama beklerdim. Ben bunu e, kafeteryalarda yaz ekleri olarak görüyorum. Ama hakkını yemem. Tatlısı gayet güzeldi. Önüme gelse de o tatlıyı afiyetle yerim.
Cream puff e, masada herkes beğendi cream puff'u. Ben de kendi adıma şöyle söyleyebilirim. Gerçekten çok beğendiğim bir tatlı oldu. İlk kez burada yedim. E, Durmuş Bey'i tebrik ediyorum. Güzel bir tatlıyla finalini yaptı.
Cream puff'u da gerçekten çok beğendim. Hatta şunu açık açık söyleyebilirim. E, hayatımda yediğim en iyi tatlılardan bir tanesiydi. E, Durmuş'a başarılar diliyorum.
Ve haftanın ne yapalım? Son açık oylamasına geçelim artık.
Aynen.
Başka çaremiz yok. Buyurun.
Valla benim e, çorbam haricinde e, bütün yemeklerim beğenildi. Ben o yüzden en düşük dokuz bekliyorum. Kesinlikle dokuz puan vermezlerse haksızlık yaptıklarını düşünüyor, düşüneceğim bana. Bilge açık açık e, benim kazanmama istemediğini, Öznur Hanım'ın kazanmasını istediğini söyledi. Çok merak ediyorum acaba bana yüksek bir puan verecek mi? Ama tahmin ediyorum ki vermeyecek. Çünkü kendi ağzıyla hem bana hakkını helal etmediğini söyledi, haksız bir puan verdiğimi söyledi. Hem de Öznur Hanım'ın kazanmasını istiyorum diye defalarca belirtti.
Evet, kalemler son kez oynayacak. O da Durmuş için gerçekleşecek. Eksik bir menü yoktu. Durum da yoktu. Dolayısıyla üç ila on arasında bir puan bekliyoruz sizlerden. Sizler yine e, her zaman olduğu gibi son kez tahtalarınızı açın. Ben de menüsünü hatırlatayım siz yazarken, düşünürken. İlk olarak e, avcı çorbasıyla başladık. Ardından e, gırcan yatağında Karadeniz usulü bir zeytinyağlı sarma yedik, erikli. Ana yemeği ise beğendi rüyasıydı, kendi tarifi olan. Kuzu kulaklı çilekli domatesli bir salata getirdi bize Durmuş. Son olarak da krem puf tatlısıydı. Fransa'dan, aşağı Marsilya'dan diye attım. Tabii.
Oralardan getirmedim ama oralardan geldi.
Ama olsun, oraların tatlısı.
<laughs> Evet.
Ve bakalım herkes emin mi puanından? Öyle mi arkadaşlar, emin miyiz?
Eminiz Zuhal.
Evet.
Değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
Yok. Peki. Herkes eminmiş Dursun. O zaman sana döneyim sorayım. Hadi bakalım söyle, kaç puan istiyorsun?
dokuz bekliyorum en az.
dokuz en az.
Aynen.
Hmm, neyden kırarlar?
Bir çorbadan kıracaklarını düşünüyorum. Bir de belki dolmanı, sarmanın tuzundan kırabilirler diye düşünüyorum.
Hmm.
sekiz yaptı.
Yani sekiz ya da dokuz bekliyorum açıkçası.
sekize de dokuz bekliyorum diyor.
Aynen.
Bakalım öyle mi olmuş? İlk olarak da haftanın son açık oylaması Merve'nin puanıyla başlayacak. Evet Merve, aç ve söyle lütfen yüksek sesle tatlım.
Sekiz.
sekiz. Güzel. Haftanın en yüksek puanı geldi.
Teşekkür ederim.
Kapatabilirsin. Neden kırmıştın?
Zaten evet söyleyeyim, beğendiğim beğenmediğim şeyleri her gün olduğu gibi açıkça belirttim bugün de.
Evet, çok fazla beğendiniz maşallah.
Evet, çünkü güzeldi.
Keşke aynı hassasiyeti hepimizde yapsaydınız.
Benimkinden de güzeldi arkadaşlar. O yüzden hak ettiği puanı verdim.
Bravo.
Ee, eğriye eğri, doğruya doğru konuşmak lazım.
Çok biliyorsun, evet.
Çok biliyorsun, evet mi?
Çok biliyorsun eğriyi doğruyu.
Evet.
Yani sizin konuşabileceğiniz bir şey ben göremiyorum Bilge Hanım, kusura
Evet.
Ben puanında adaletsizlik görmüyorum.
bakmayın. Yani siz puanınız adaletsiz, siz kendi gününüzde bile manipüleye başladınız bu arada.
Bir saniye, bir saniye. Hayır, ben Merve Hanım'dan... Siz beni dinliyor musunuz? Siz beni dinle... Evet.
Adaletsizlikten bahsediyorsunuz ama.
Puanlar verildi, kimi niye manipüle edeyim ben? Puanlar verildi ya burada ya.
Yok yok. Zuhal Hanım izin verseydi, izin vermediği için siz bizi manipüle edemediniz.
Ee,
Farkındaysanız puanlamada.
benim günüm geçti. Ben şu anda Merve Hanım'la konuşuyorum bak bir
Hayır, adaletten
Siz zaten
saniye.
bahsettiniz ya.
Ben diyorum ki yaptı.
masanın başından beri benle konuşuyorsunuz.
Bir saniye ben konuşuyorum. Şimdi Merve Hanım, ben verdiğiniz puanı adaletsiz bulmuyorum. Ama aynı hassasiyeti bizde göstermediniz.
Çünkü sizin olmayan yemekleriniz vardı Bilge Hanım.
E, sizin yorumunuza baktığım zaman yine ben dördü hak etmedim ya.
Ama ben sizin yemeklerinizi beğenmedim ki, beğendiğimi de söylemedim ki.
Peki. Konuştuk bilahare bunları.
Evet, sadece kırdığım şey puanlaması, çorbasının biraz süt krema tadı yoğundu ama içilemeyecek veya lezzetsiz gibi değildi.
Evet.
Ve e, şey sarması çok lezzet, baharatsızdı ama işte pişme oranı vesairesi güzeldi.
Baharatsızdı.
O iki puanı da oradan kırdım.
Peki.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve geliyoruz Ahmet'in puanına. Evet Ahmet, sen de paylaş lütfen bizimle verdiğin puanı.
Tabii ki Zuhal Hanım. Zuhal Hanım, ben on iki puan veriyorum.
on iki mi?
Evet.
on yazıyor.
on.
Ee, maksimum verebileceğimiz puan on olduğu için e, sınırları açtım biraz.
Oo! on tam puan verdin.
Ee, evet, on puan verdim.
Kalkıyorum ve sloganımı atıyorum. Benim adım Durmuş. Dururum, dururum, vururum.
Bir dur be Durmuş be.
Oldu tamam, daha ne güzel bombayı patlattık.
Tabii şimdi on puanın üzerine coşkuyla verdiğin tepkiyi anlıyorum ama e,
Yani bu kadar.
Nasıl bir haftaya denk geldim ben ya?
Yiğidi öldür hakkını yeme.
vallahi on tam puan.
Evet evet kesinlikle
Hiçbir şeyinden
Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım.
kırmadın.
Ben ana yemeğini e, dışarıda bir yerde olsa kesinlikle yerim. O tatlısını bir yerde olsa başka bir tatlı yemem. Onu da söyleyeyim.
Oo.
Gerçekten eline sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ee, Masa düzeni nasıl?
Çorbaya yorum yaptın. Çorbaya yorum yaptın. Süt tadı aldığını söyledin.
Tadını beğendiğimi de belirttim bu arada.
Ama eksiklikler buldun ya, tam puan mı verdin ona?
Bilginiz olsun. Tam puan verdim çünkü şöyle söyleyeyim size.
Senin adaletini sorguluyorum.
Yo tabii tabii. Şimdi siz, biz sizin adaletinizi birazdan sorgulayacağız zaten de. Onu söyleyeyim. E, şöyle söyleyeyim size. Ben tatlısına beş puan verdim. E, evet evet tatlısına beş puan verdim.
beş mi? beş. O, bu da bir rekor.
<laughs> Rekora imza attım.
Siz keşke bir saniye bir
Tatlıya beş.
Bir saniye. Bir
şey söyleyebilir miyim lütfen
Çok
saniye, bir saniye.
lütfen, ama unutacağım, bende B on iki eksikliği var.
iyi ya. Her hafta gel Ahmet.
Ha, evet doğru söylüyorsunuz.
Siz
Ahmet bir dahaki hafta da sırf puanlamalarda gel.
Doğru.
şimdi haftanın başından beri diğer masalarla kıyaslamadığınızı söylüyorsunuz ya.
Evet.
Siz sırf dün düşük puanlar aldınız diye Ahmet e, affedersiniz Durmuş Bey birinci yapmak için on puan vermediniz mi? Şimdi bu haftanın nasılsa nasılsa sonuncusun şu
Durmuş Bey ben niye birinci yapayım ya? Bütün, bütün hafta ben Durmuş Bey'le uğraştım.
Ya ben üç puan verdim verdim diye mi beni birinci yapmak isteyecek?
anda.
Ne kadar mantıksız.
Onun da etkisi var biraz, evet onun da etkisi var.
üç puan çok yüksek bir puan mı?
Şimdi sizin zaten içinizdeki kötü niyeti ben şu
Gerçekten yüksek
dört puan.
anda çok iyi anladım.
bir puan mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
dört puan nasıl? dört puan.
Pazartesiden beri herkese e, gününde puan vereceğimi söyledim.
Peki. Devam ediyoruz. Öznur'un puanıyla on tam puan geldi.
Bir on daha geliyor gibi hissediyorum ben. Ya dokuz ya on geliyor.
dokuz on. Kutusunda dokuz on mu hissediyorsun?
İkisinden biri. Evet, kutuda hissettim.
Büyük hissediyor.
Büyük mü hissediyorsun bu Durmuş?
Hissettim, evet, büyük hissediyorum. Gerçekten.
Evet, aç bakalım büyük mü küçük mü?
İçime doğdu.
Öznur kutunu görelim. Aman ne tahtanı görelim.
Kutumu, kutumu açıyorum Zuhal Hanım. Benim puanım Durmuş Bey'e
Oldu.
Aa,
yedi.
Şaka gibi.
yedi.
Ay o sesi
şaka.
Şaka gibi.
çıkarmasam bir daha ya.
Kapatabilirsin.
Tabii.
Şaka gibi.
Evet, izin, izin verirseniz Ahmet Bey açıklamamı
Öznur Hanım. Buyurun,
Benden de mi iki puan
yapayım.
buyurun.
kırdınız?
Açık, iki puan falan kırmadım. Ee, çorbasını beğenmediğimi zaten söylemiştim. Gerçekten çok yoğun bir krema tadı
Aynen, yoğundu.
Ufak da bir rekabet olsun dediniz.
vardı.
Galiba.
Rekabetle hiçbir ilgisi yok. Yani hiçbir ilgisi yok.
Ama niye verdiği puan yorumlarıyla
Yani
Yok, verdiği puan
tutuyor?
ben
güzel.
Ya zaten eleştirilerini de o yönde.
kendi ben kendi puanımı korumakla ilgili hiçbir şey şu anda yapmıyorum.
Man
Hak ettiğini yani aynen.
yanlış bir puan vermedi. Yorumlarıyla paralel bir puan.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Ara yemeğini zaten beğenmediğimi, tadı tuzu yoktu söylemiştim ama ana yemeğini, tatlısını, çorbasını, şey salatasını beğendiğimi söylemiştim.
Aynen. Baharatsız. Teşekkür ederim.
Peki.
Çok sağ olun.
Son puan gelecek. Bu haftanın da son puanı oluyor Bilge'den. Evet Bilge. Söyle bakalım kaç verdin?
Söyleyeyim mi?
Söyle tabii.
Ben Durmuş Bey'e yedi veriyorum.
yedi verdi.
Teşekkür ederim.
Adalet gör. Tamam?
Ha?
Adalet gör.
O kadar laf söyledi.
Ben e, haftanın başından beri hak yemeyeceğimi söyledim. Umarım sen de bundan sonraki hayatına biraz hak gözetirsin.
Ben hak yemediğimi düşünüyorum.
Hala mı?
Yemedim, hayır.
Peki.
Siz bütün yemeklere eleştiride bulundunuz. Tamamını eleştiride bulundunuz. Ne, neye puan verdiniz acaba?
Ben şimdi ben şimdi e, be, neydi beğendili rüyanın bir tuzu eksik diye ondan e, iki puan kıramazdım
Onu çok merak ediyorum.
Evet verdi.
mantıken.
Tatlıyı da beğendi.
Ta, tamamını beğendim.
Tamam.
Tatlıyı da yedim.
Vermiş olduğunuz puan, tamam onu kabul ediyorum.
Doğru orantılı.
Kabul ediyorum ama ben, ben siz hiçbir şey beğenmediğiniz olarak gördüm. Bu masada yani.
Hayır, hayır, hayır.
Peki. Konuşulacak şeyler var tabii ki yine büyük finalde. Bakalım yetmiş beş bin T L kime gidiyor, buyursunlar.